Sayın Divan, değerli arkadaşlarım, basın mensubu kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum, beş altı yıldır ilk defa böyle bir kalabalıkla bir arada oluyorum. Acayip içimde bir şey var. Yani buraya gelirken daha iyiyim, daha motiveyim. Onu öyle mi? Az şöyle. Daha motiveyim, daha e, mutluyum, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Neşat Başkanımız e, süreci az da olsa izah etti. Ama ben üzerinden bir daha geçmek istiyorum. Malum on beş Temmuz hain darbe girişiminin hemen arkasından bir cumartesi sabahı yeğenimin telefonuyla uyandım. Saat yedi sularında e, ÇEKSİAD FETÖ iltisakından kapatıldı diye. Yani o anki duygularımı anlatamam. Bazı arkadaşlar çok ağır refleksler gösterdiler. Onları da kınamıyorum açıkçası. Şöyle kınamıyorum çünkü korku, endişe, üzüntü, yani bir anda vatan hainisiniz. Yani bir anda o günü, o e, anı yaratanların safındasınız siz. Etrafınızdaki herkes size bu gözle bakıyor. Dolayısıyla ilk refleks hemen bölgenin kaymakamını, emniyetini, belediye başkanını vesaire aramak. Ne oldu? Hayırdır? Biz niye böyle bize böyle bir şey yapıştırıldı? Var mı bir gerekçe? Hiç kimseden hiçbir şey alamadık. Hemen arkasından geçmiş dönem başkanı arkadaşlarımızla ve o güne göre cesur e, diyeceğim yedi sekiz arkadaşla birlikte hemen bir e, değerlendirme toplantısı yaptık. Eğer bizimle ilgili bir şey varsa, ki biz önemli değiliz ya, burada bize güvenerek, bize inanarak bu kapıdan içeri soktuğumuz bir sürü abimiz, kardeşimiz var ve onların üzerine atılı bir suç var. Bunu, bunu temizlemek bize düşer. En azından onlara karşı sorumluluğumuz bu. Çoluk çocuğumuza karşı sorumluluğumuz da bu. O günlerde sizleri bilmiyorum ama benim e, çocuklarım ağır bir duygusal lince maruz kaldı Çekmeköy'de. Ağır bir duygusal lince maruz kaldı. Yani herkesin ben değilim odur ha demek için yarıştığı günlerdi o günler. Ama biz e, o ama biz hiç, çünkü biz neyin ne olduğunu biliyoruz.
Bana yurt dışı yasağı geldi.
Ya ekşi yemedim ki karnım ağırsın benim. Mücadelemizi ta Cumhurbaşkanımızın, ilk refleks Cumhurbaşkanımızın düzeyinde başlattık. İçişleri Bakanı'nın düzeyinde başlattık. Kendi verdiğimiz direkt kendimizi ihbar ettik. Kendimizi ihbar ettik. Bir an önce bizi alın, bize ne soracaksanız sorun, suçumuz nedir bilelim. Bu mücadele yaklaşık iki yıl bu şekilde sürdü. Ama hiçbir yerden bir cevap alamıyoruz. Yani burada bilmiyorum ne kadar söylemek doğru. Milli İstihbarat Teşkilatı'na varana kadar Mücadele ettik. Biz niye alındık? Kimse bize do ya siz, onlar da biz aynı şeyi bilmiyoruz ki niye alındınız? Yani e, onlara da şöyle hak veriyorum. Aralarında geçimsizlik olan karı kocanın kocam FETÖ'cü, kardeşiyle mal paylaşımı yapamayanın kardeşim FETÖ'cü dediği günlerde, onların bile içeriye alındığı, sorgulandığı günlerde biraz normal şey, süreç biraz normal. Sonrasında e, devletimizin, biz devlete de, devletin gösterdiği reflekse de hiç e, kabahat bulamayız arkadaşlar. Özellikle iki yüz elli küsür şehidimizin olduğu bir yerde bizim kalkıp da ya bizi kapattılar, bizim onurumuz, şerefimiz, hiç kusura bakmayalım yani. Bizim onurumuzun da şerefimizin de o canların yanında hiçbir kıymeti yok. Ama sonrasında insan bunları düşünüyor. Devlet bir refleks veriyor. Yani hangi birimiz varlığına, varlığına, birliğine dinamit atılan, atıldığı yerde refleks vermez, verir devlet. Nasıl verir o refleksi? Bazen bilerek verir, bazen şüpheyle verir, bazen ihbarla verir. Devlet refleksini verdi ama bizim devletimiz adildir. O gün de inandık, çabaladık, çalıştık, emeğimizin sonucunu aldık. Devletin adaletine her zaman güvendik. Bir gün dedik bu kargaşa bitecek. Yani birileri bize bakacak, araştıracak, bizim ne yaptığımız belli. Yani bu dernek olarak bu derneğin kuruluşundan bugüne vallahi billahi tallahi size yemin ediyorum. Çoluk çocuğuma vermediğim saati zamanı verdim. Altı sene yöneticilik yaptım burada. Kapı kapı arkadaşları dolaştım. Kapı kapı. Benim işlerimin ne kadar yoğun olduğunu burada beni tanıyan bütün arkadaşlar bilir. O emeğe e, ben zayi ettiremem o emeğe. Ya bir de o emeği verdikten sonra bir de böyle bir damga kabul edilebilir bir şey değil. Nihayetinde sonra e, K H K ile kapatılan derneklerle ilgili bir komisyon kuruldu. Devletimiz işte meclis e, valiliklere verdi bu görevi. İstanbul'da ilk başvuruyu yapan dernek biziz arkadaşlar. İlk başvuruyu yapan, Bismillah, hangi kapı açılırsa perondan ilk giren biziz. İncelememiz yapıldı, edildi, bitirildi. Bize e, itibarımız geri teslim edildi. Kimseden bir özür beklemiyoruz. Çünkü özür beklenecek bir durum yok. Söylediğim gibi devlet bir refleks gösteriyor. Devlet bu yani varlığına, birliğine kastedilmiş bir devlet. Allah'a şükürler olsun o süreç geçti, bitti. Ama dediğim gibi o sürecin en başında duygusal bir lince uğradık. Çekmeköy'de adeta ötekileştirildik. Bu dernekte omuz omuza, kardeş kardeşe yürüdüğümüz insanlar arkamızdan, önümüzden etmedikleri edepsizliği bırakmadılar. Bak bugün burada yoklar. Bak ben burada ötekileştirmeye, ayırmaya gelmedim. Tam tersi derlemeye, toparlamaya, o eski enerjiyi getirmeye, vallahi ona geldim, billahi ona geldim. Ama o arkadaşlar bak bugün burada yoklar. İsim zikretmiyorum. Dün bir arkadaşımız yönetim kurulu e, Eski başkanımız bir davet ediyor, e, eski bir yöneticimizi. E, diyor ki siz diyor e, bir dakika diyor bana bir şey vereceksiniz diyor. E, önce bana bir yazılı bilgilendirme yapın. Vay efendim be, sen ÇEKSİAD Yönetim Kurulu'nun veya ÇEKSİAD'ın üzerinde bir adam mısın? Özel bir bilgilendirme yapacağız beyefendi. E, biz nasıl kapandık, nasıl açıldık süreci açıklayan özel bir yazı. İyi de kardeşim sen değil miydin? Biz kapatıldıktan iki hafta sonra Ümraniye'de bir derneğin kongresinde ÇEKSİAD'ın hakkında ileri geri atıp tutan, üstelik atıp tuttuklarının bir kısmı basına yansıyan, basına yansımayan kısımlarını hiç konuşmuyorum o masada geçen sohbeti muhabbeti. Sen ne sen neyin açıklamasını bekliyorsun bizden? Sen demek ki sende bir açıklama vardı da orada konuşuyordun beş sene önce. Bugün neyin açıklamasını bekliyorsun bizden? Bizden bir izahat istedin mi? O süreçte bizimle beraber geldin, elini taşın altına koydun mu? Sen yöneticiydin orada. Sen de bizim gibi buraya bir sürü insanı e, davet etmiştin. Arkadaşlar o anı işleri yaşadık. Bir de şimdi Ahmet Başkan gerçekten e, daha önce de tanıyıp sevdiğim birisiydi. Ama bu süreçte arkanızda olan insan sayısı o kadar az ki Ahmet Başkan onlardan bir tanesi. Devlet erkanı, yani hepsi aman uzak durun. Emniyet Müdürlüğü e, yemek ihtiyacını karşılıyorum firmamdan. Bir anda yemek ihtiyacını, e, yemeği kesti. La hayırdır, ne oldu? Ya onun derneği kapatıldı. FETÖ'den iltisaklı, oradan bir şey almayın. Bize bulaşır. FETÖ yemekle bulaşır o FETÖ. Almayın oradan bir şey. Biz herkesin, az önce Ahmet abi onu söyledim. Helal olsun dedim. Rozetle geldin. Rozetleri gizleyip yerlere attığımız, e, neredeyse yüz değiştirme ameliyatı yapacağımız pozisyona gelmişti insanlar. Ama çok şükür biz o gün ne olduğumuzu biliyorduk. Bu derneğin ne harcamasında ne ya zaten kendini zor döndüren bir dernek kiminle ne hangi işbirliğini yapacak, ne yapacak, kiminle ne ne yapabilir? Yani herkes birbirini tanıyor. O gün emindik, arkasında durduk ve bugün buraya geldik. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Söylediğim gibi belli bir e, doğal seleksiyon, bir takım e, zaten buraya e, yüz elli küsürle e, bırakmıştı Neşat Başkan. Bu süreçte bizim ve bizim yaptığımız ve kendisinin e, yaptığı, kendilerinin yaptığı, iradesiyle yaptığı bir otuz kırk kişiyi e, elimine ettik. yüz kaç, yüz on beş kişi ile devralıyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Buradaki her şahsın bizde ayrı bir kıymeti, ayrı bir değeri var. Buraya bir önem veriyorsunuz, bir kıymet veriyorsunuz ki buradasınız.
Ama şunu söylüyorum, o günlerde olduğu gibi hala insanlarda bir takım kuşkular, acaba, acaba ya ya da şu, benim de bir zamanlar ya lanet olsun bundan sonra yani e, adım evlilik cüzdanından başka bir yerde benim adım yazmayacak arkadaş, istemiyorum. Çünkü çektiğim bir sıkıntıyı biliyorum. Böyle düşünen arkadaşlar olursa o arkadaşları inanın saygıyla karşılarız. Hiç buğz etmeyiz, hiç kızmayız. Ama biz kendimizi ortaya koyuyoruz. Bu yakalanmış bu enerjiyi basın mensubu arkadaşlar da dört beş yılda bana hep onu söylediler. Nerede o eski Çekmeköy? Kim kiminle oturdu bir bardak çay içti? Kim kiminle bir sohbet edebildi? Çok nadir. Bizim gelişimiz yeniden o arkadaşlığı, o dostluğu tesis etme ve daha nezih, daha da e, daha çok bir arada vakit geçiren, iş anlamında da iş dinamiklerini daha fazla zorlayan e, bir anlayışla hizmet etmek istiyoruz. Ama bu süreçte böyle bir niyeti olan olursa sakın aklından şu geçmesin. Ya arkadaşlar beni acaba şey mi yapar? Ya e, bunu dersem yanlış mı? Hayır arkadaşlar, hiç öyle bir şey yok. Herkes her şeyde özgürdür. Gelene de kapımız açık, gidene de kapımız açık. Hiç kimse böyle bir şey e, şey yapmasın bizden. Ben bunu buradan açık açık söyleyeyim. Derneğimizin binasını tuttuk ama sözleşmeyi yapmadık. Özellikle yönetimin seçilmesini bekledik. Yani çünkü farklı şeyler de olabilirdi, farklı refleksler de olabilirdi. Bir grup çıkabilirdi. Acaba bu derneği lağvetsek mi, etmesek, etmesek mi vesaire. Ee, yani üç kişi de kalsaydık bu dernek yine devam edecekti. Çünkü dediğim gibi bu derneğin kapatıldığı gün e, birlikte olduğumuz on on iki arkadaşa o yaşadığımız şeylerden dolayı özellikle burası açılacak ve ben ben başkan ben başkan olacağım. Sana telefon alacağım. Ben başkan olacağım dedim ve o insanlara o insanlara soracağım. Nasıl soracağım? Kavga gürültüyle değil. Ha işte duygusal soracağım. Sen niye bizi öyle ettin? Niye bizi bıraktın gittin? Gece gündüz bizimle beraberdin. Bizden ayrılmıyordun. Ne oldu? Ya tamam bıraktın gittin. Ya bari kuyumuzu kazma. Sağda solda bizim kendini öne, yani kendini, ben FETÖ'cü değilim ha. Bakın o FETÖ'cü bir, bir hedef gö- bak ben onlardan değilim ha. Bir de buna girdin. Ona girmeseydin. Hakkımı alacağım senden. Hakkımı helal etmeyeceğim sana.
Neyse arkadaşlar, meramımı anlattım. Gerçekten sizi burada görmekten son derece mutluyum. Acayip, acayip bir enerji veriyorsunuz. altı senedir on kişiyi bir arada görmedim ben. Çekmeköy'ü de terk ettik, onu da söyleyeyim. Karar aldık. Çekmeköy'de çay içmek yok. Çünkü çay içtiğin masada adam, adam masayı arkaya çeviriyor, sırtını sana dönüyor. Ya acaba bir yerden bana bulaşır mı? Virüs bana da bulaşır mı? Çok şükür bize bugünleri gösteren Allah'a binlerce şükürler olsun. Ee, sizin karşınıza bu şekilde yüzü ak, alnı ak çıkmak, çıkmayı bize nasip etti. Dediğim gibi bundan sonra da hedefimiz bu, bu kardeşliği, bu dostluğu, bu arkadaşlığı, bu iş ilişkisini daha dinamik, daha verimli, daha öz. Bu süreçte burayı sabote etmeye çalışan insanların varlığını gördükçe vallahi o kadar kıymetlisiniz ki böyle eliniz ayağınızı öpesim geliyor. Şeref sizin, bak yemin ediyorum size. Acayip bir, acayip bir duygusal şeyi var bende bu işin. Hala şu süreçte, hala şu süreçte yani bu kadar emek verilmiş, her türlü hainlik arkamızdan yapılmış, hala şu süreçte derneği açıyoruz, hala arkamızdan sabote edilmeye çalışılıyoruz arkadaşlar ya. Yazıklar olsun diyorum, yazıklar olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.